Taramalı tüfek, taramalı. O sesi duydunuz mu? Sık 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 sık, tünel bizim. T G K kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraber. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive'a kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet abi, bugün dediğim gibi yeniden beamng Drive'dayız. Çok istek vardı beamng Drive için. Tabii ki ben de hemen çekeyim dedim. Şimdi şöyle aracı göstereyim abi. Bugünkü aracımız böyle, nasıl söyleyeyim, Honda Civic E K dokuzla hani yüz altı karması, kırması gibi bir şey böyle. Değişik bir şey olmuş ama hoş olmuş. Bu arada modlarla oynamamı çok kişi söylemiş. Yorumlarınızı her zaman okuyorum. İsteklerinize, önerilerinize her zaman bakıyoruz. Yorumlarınızı yazmaya devam edin bu yüzden. Fakat ee, modlarla oynamaya biraz daha zaman sonra başlayacağız. Yani bir sonraki videolarda başlarız büyük ihtimal artık. Birazcık böyle oyunun bizlere verdiği güzel nimetleri değerlendirelim. Modlara da geçeceğiz ardından. Onu öyle söyleyeyim şimdilik. Ee, araç gördü dediğim gibi yani böyle yüz altı ile şey E K dokuz çakması gibi bir şey olmuş. Şimdi ben ilk başta en düşüğünden bir incelemeye başlayalım dedim. O yüzden ee, şey nedir o? En düşük versiyonunu aldım aracın. Böyle en yavaş versiyonunu diyelim. En boş. Ondan bir başlayalım dedim. Ses zaten öyle bildiğiniz normal araba sesi yani. Aman aman bir olayı yok. Tüplü gibi ya. <laughs> Bu şu an o havayı yaratıyor yani bende. Birazdan şeylerine geçeceğiz. Bu arada dostlar, ee, masayı masa geldi benim, haberiniz yoktur sizin. Ee, çünkü en son duyuru geçmiştim, masayı bekliyorum falan diye. Masa geldi. Ee, masayla birlikte de ilk videomuz bu arada. Ee, hani ölünceden başlayan insanlar çektik aslında ama orada hani webcam webcam yoktu. O yüzden ee, en azından webcam açısı olarak siz ilk defa bu açıdan görüyorsunuz. Bir tık daha bu tarafa geldi masa. Öyle bir değişiklik yaptık. Onu da söylemiş olalım. Şöyle hatta bu halde bir kaza yapalım. Değişeceğiz zaten. İçinden geçip şuraya bir girelim. <laughs> Ulan bu oyunun bu yanı çok güzel ya. Bak sen araba ne oldu ya. Oy. Dümdüz olmuş lan araba. Şuna bak. Bildiğin hani böyle şasi olmuş. Bu arada sizin yine söylediğiniz bazı özellikler vardı. Şöyle mesela bunu çak böyle çekebiliyorsun abi. <laughs> Bunu siz söylemiştiniz bana. Mesela kapı mı? Kapıyı sevmedim mi abi? Şuradan tut baba. Çek şuradan arabayı. <laughs> Bunu siz söylemiştiniz. Çok değişik ve güzel bir özellik. Mesela taklattırabiliyorsun böyle. Veya şu egzozu çıkarabiliyordun galiba. Bak çıkıyor. Bak şimdi izle. Egzozu bir çıkaralım abi, sökelim. Böyle egzoz mu olur? Dur şimdi. Çıktı galiba egzoz.
Yok, henüz çıkmadı. Çıkacak ama şimdi. Çıktı, tamam. E, arabayı da bir düzeltelim abi şöyle. Dur, şuradan dur, olmadı. Araba stop etti. Evet, araba bozuldu lan. Motor gitti arabanın. Sesini dinletemeyeceğiz. Neyse. Bak şimdi. Ee, size ben diğer hallerini göstereyim makinenin. Şöyle direkt ben şunu almak istiyorum. Sportu var. Street, Street Tune daha doğrusu. Special Edition da var. Şuna da bir bakalım. Evet, bu Special Edition. Bak bir egzoz geldi. Oğlum bir Lancia havası da var ha arabada. Biz ooo içi güzelmiş. Kaplamalar da içti. Bir gazlayalım bakalım bununla. Sonra bir kaza yaparız. Bu arada dostlar, nasıl söyleyeyim? Videoya geçmeden önce ortalama bir üç, aynen üç kere bir daha çekiyorum şu anda videoyu. Çünkü oyundan atıyor. Videonun yarısında oyundan atıyor beni. Umarım atmaz yine. Bir gazlayalım. Kaçı gördük lan? Dur bakacağız şimdi. Şu virajı alalım. Special Edition'da bir hız testi yapalım. Araba böyle VTEC, hani turbolu VTEC havası verecek birazdan Street Tuned olan. Çünkü ben kullandım daha önce, göreceksiniz siz de birazdan. Alacağım onu. Bu bir tık daha böyle atmosferik herhalde. yüz doksan civarı. Şurada mesela bak şimdi, şurada bir güzel bir kaza aklıma geldi. Şöyle freni koyduk, tutmadı. Sonra şuraya vuralım bir. Sonra şuradan bir, bir de şuraya girdik mi? Ay. Şöyle bir yine C T R L'ye basılı tutalım. Heh. <laughs> Ulan bu C T R L özelliğini çok sevdim harbiden bak. Çok değişik bir şey yani. Arabayı bir takla attırmak istiyorum ya. Az önce attırdık da. Bak lastiği patlattık. <laughs> Neyse, biz asıl videomuzun konusu olan araca geçelim ufaktan. Şimdi bak, bu Street Tuned dediğim araç efsane ya. Çok iyi yani. Bak şimdi. Ve bunda yine sizin yorumlarınızda görmüştüm. Yani bu o kadar güzel patlatıyor ki abi. Harika bir şey ya. Bak şimdi. Yine sizin yorumlarınızda gördüm. Aracı şimdi bir Türk işine çevireceğiz, basacağız, kamber vereceğiz filan. Çok güzel olacak diye düşünüyorum abi. Şimdi şuradan ee, Spring Heights. Şunu bir önü basıyoruz baba. Önü bir basıyoruz. Burada şimdi belli olmuyor. Birazdan belli olacak. Arkayı kaldırıyoruz Türk işi. Arkayı kaldırdık. Önü bastıysak öne bir kamber atacağız hemen. Öne bir kamberi veriyoruz. Tamam mı? Sonra bir apply diyoruz abi.
Evet evet tamam. Araba Türk işi oldu şimdi. Şu an gazlamaya hazır baba. Ee, bir de aslında bir turbo ister de turbo ayarı yok burada. İnce turbo ayarı yok. Şeydeki gibi. Diğerinde şey Impreza'da vardı ya bir önceki video. Ondaki gibi turbo ayarı yok. Ama efsane. Zaten araba kendiliğinden turbolu diye biliyorum. Şöyle. Nasıl patlatıyor ama. Nasıl sarıyor. Ver ikiyi. Dur şimdi. Öne kamber verdik ya. Ön sürtüyor be. Bak sekiyoruz. Abi işte bak oyunun bu fizikleri efsane ya. Bak sekiyoruz ya bildiğim böyle hop. Sekiyoruz yani bak hop. Tünelde bir ses. Kesici. Oyunun böyle güzel nimetleri var. Faydalanalım dediğim gibi. Modlara geçeceğiz sonra. Bir patlatalım mı şurada kazayı? Şeyde patlatırız ya bu yolun sonunda. Önden bir tık kayıyor tabi. Kamber falan var da ya. Şehirde bir tane eve girelim. Öyle daha güzel olur. Şurada bir set olması lazım. Aynen. Şuradan mesela uçalım. Ay of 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 bu ne? Yani var ya. <laughs> Arabanın içinde olsaydık herhalde Allah korusun. Yaşayamazdık yani. Kim olursa olsun yaşayamazdık. Şuna bak. Ne oldu böyle abi? Geri sarma neydi? Bu, ha, bu buraya atıyordu. Pardon. Neyse. Abi o nasıl bir kazaydı ya? Harbiden yani. Felaket patladık. Arkaya da bir kamber verelim. Ne dersiniz? Bakalım fizikler nasıl değişecek. Arkayı da basalım. Arkayı da basalım. Aynen dur. Mesela şey yapalım. Arkayı da basalım. Tamam mı? Ee, heh. Spring Height. Şöyle basalım abi arkayı da. Ee, rear. Bir dakika. Bunu da yok bu to. Tamam şu kamber. Şunu apply diyelim. Evet arkayı da bastık şimdi. Araba iyice sekmeye başladı lan. Şu an öyle bir sekiyor ki yani direksiyonda keşke o sizi yans o hissi size yansıtabilsem. Çok saçma sekiyor şu an. Vallahi öyle bir sekiyoruz ki yani anlatamam size. Felaket üstü.
Allah. <laughs> Abi oyunun zevki burada, biliyor musunuz? Kaza yapmakta. Şu an büyük ihtimal tampon sürtüyor bizim. İki tampon da sürtüyor. <laughs> Lan öyle bir sekiyoruz ki yani koltukta böyle fizik olsa durmadı. Dur şimdi geri sarma vardı. Geri sarma neydi ya? Dur. Ve E miydi? Yok. R. Yok, R de değil. Ulan yine aynı yere sardık. Dur. Şey yapacağım. Egzozu sökmeyi deneyeceğim abi. O egzozu sökmem lazım benim. Arabayı bir tık kaldırsak egzozu görürüz bence. Direkt şöyle yapalım abi. C T R L'ye basılı tut. Ha. O egzoz sökülecek abi. O egzoz bu video sökülecek. Bir araba var çünkü. Benim bir arkadaş göstermişti. Arabanın sesi değişiyor egzozu sökünce. Bunda da öyle bir şey oluyordur büyük ihtimal. Ondan kaynaklı egzozu sökmek istiyorum zaten. Arabanın altına girebiliyormuşuz lan direkt. İyi bari. Lan. Egzozu nasıl sökebiliriz? Heh. Bak bak bak, ses değişti, gördünüz mü? Bundan bahsediyordum. Sesi umarım. Yalnız oyunu buga mı soktuk ne? Hı. Tamam. Lan kop artık. Kardeşim dur bir dakika ya. Hı. Dur şimdi. Tamam, koptu koptu. Heh. Tampon da sök, tampon da sök abi. Sök gitsin tamponda, ne olacak? Heh. Hazır. Bundan bahsediyordum abi işte. Şu abi ne diyorsun ya? Taramalı tüfek, taramalı. O sesi duydunuz mu? Sık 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 sık, tünel bizim. Of ya, efsane bir şey oldu var ya. Felaket iyi oldu ya. Keşke daha önceden sökseydik. Şu güzelliğe bak.
Efsane bir şey oldu. <laughs> Lan çok iyi oldu ya. Allah, debriyaja basamadık. O ses çok iyi be bak. Şu geçişte geliyordur o ses sizde. Çekelim abi şu, şu, şu sağa. Ufaktan bitirelim videoyu. Taramalı tüfek oldu ya. Vallahi efsane oldu. Bakalım başka hangi tarzı var? Şu varmış. Bu neymiş? Aa, bozuk. Bu bozuk hali. Ya da böyle babaanne arabası gibi. <laughs> Harbiden de öyle, dur. Bunun da bir egzozunu sökelim, çok merak ettim. Tamam, söktük. Artık bu işi öğrendik. Egzoz sökme işini. Sökülecek egzoz varsa getirin. <laughs> Bunun bile sesi değişti lan. Şu bozuk arabayı da bir kesiciye sokalım, öyle bitirelim. Kesiciye girecek. Tümeldeki ses ne iyi oldu lan? <laughs> Oluyor ya. Kesici verecek mi? Hadi. Bir bozuk arabayla geliyor ufaktan. Şöyle bir kazayla bir bitirelim videoyu. Ay. Bu kazalar da ne kötü be abi ya, baksana. Neyse. <laughs> Bu videoyu da böyle bitirelim abi. Evet. Bu videonun isterseniz ufaktan dediğim gibi sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Ben yine çok eğlendim abi. Bu beamng Drive videoları aşırı farklı ve eğlenceli oluyor yani. Dedim mi videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.